Merhaba Tek Finans takipçileri, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Selçuk Ecza Deposu'nun temel ve teknik analizini yapacağız. Videoya geçmeden önce bir uyarımız var arkadaşlar. Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler kesinlikle yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Bu sitede yazılanlar sadece kişisel görüşlerdir. Zaten şu an ekranda da uyarıyı görüyorsunuz. Videoyu durdurarak uyarıyı okuyabilirsiniz ya da açıklama kısmında aynı uyarı var. Oradan da okuyabilirsiniz. Tekrar söylüyorum, bu videoda yer alan bilgiler sadece kişisel görüştür. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Teknik analizden başlayacak olursak arkadaşlar, aslında yaklaşık olarak şu tarihten itibaren düştüğünü görüyoruz. Şöyle birazcık daha küçültelim grafiğimizi. Yaklaşık olarak 9 Aralık 2020'den itibaren düştüğünü görebiliyoruz. Asıl düşüş trendi de arkadaşlar, yani hem aşağı destek seviyeleri hem de direnç seviyelerine bakacak olursak yaklaşık olarak Şubat 2021'den beri düştüğünü söyleyebiliriz. Burada hareketli ortalamalara bakacak olursak fiyatların 200 periyotluk hareketli ortalama olan turuncu çizginin altına düşmesi arkadaşlar çok iyi bir şey değil. Çünkü fiyatların düşebileceği yorumu yapılıyor böyle bir durumda. Aynı zamanda 50 periyotluk hareketli ortalama olan mavi çizgi 200 periyotluk hareketli ortalama olan turuncu çizgiyi aşağı yönlü kestiği için bunu da arkadaşlar düşüş sinyali olarak, yani düşüşe başlayabileceği olarak yorumlayabiliyoruz. Şimdi şu indikatörümüzü biraz aşağıya kaydıralım. Burada arkadaşlar fiyatın dönüş noktasına bakacak olursak 8.37 seviyesi oluyor. Daha önceden bu noktalara bakacak olursak yine şurada bir değme var göründüğü üzere. Burada yine değiyor arkadaşlar. Yani birkaç noktaya değdiği için ve son olarak buradan döndüğü için bunu destek seviyesi olarak çizmek istedim. Üst tarafta direnç seviyesi arkadaşlar. Yine önceki yerlere bakacak olursak burası 1, 2, göründüğü gibi buralarda 3-4 noktalarına değdiği için, hatta daha önceden 5-6 noktalara kadar değdiği için gayet güzel bir direnç seviyesi, yani destek seviyesinden direnç seviyesine dönüşmüş. Burayı kırdığı zaman arkadaşlar fiyatların yükselebileceği yorumunu yapabiliriz. Zaten birazdan indikatörlerimize de bakacağız. Burada direnci kırması halinde dediğimiz gibi yükselişe başlayabileceği yorumunu yapabiliriz. ADX indikatörümüze bakacak olursak arkadaşlar bu durumda ADX bize fiyat hareketlerinin hangi yöne gidebileceğini değil, trendin gücünü belirliyordu arkadaşlar. Yani trendin yönü değil, trendin gücünü belirliyor. Trendin gücüne bakacak olursak 10'a kadar düşmüş arkadaşlar. Yani 12'lerdeymiş falan zaten, yaklaşık olarak 20 seviyelerinden itibaren düşüyor düşüyor. Yani trendin gücü gitgide yavaşlamış arkadaşlar. Peki bu bize neyi söylüyor? Eğer burada yükseliş eğilimi görürsek ya da yükseliş trendinin işaretlerini görürsek arkadaşlar ve aynı zamanda o işaretleri gördükten sonra buradaki ADX değeri 25 seviyesine kadar çıkarsa, yavaş yavaş yükselip 25 seviyesini yukarı yönlü kırarsa işte o zaman güçlü bir yükseliş trendi başlayabileceğini yorumlayabiliriz.
Şimdi ADX indikatörünü kapatıp Aroon indikatörlerimizden incelemeye başlayacağız. Aroon'da aşağı yönlü bir kırılım meydana gelmiş. Zaten şu bölümden itibaren arkadaşlar 20 Nisan'dan itibaren Aroon'da düşüş eğilimini görüyoruz. Fiyatların da düştüğünü görüyoruz. Şu kısımda tekrardan aşağı yönlü kırılarak düşüş eğilimi verilmiş durumda. Ama önümüzdeki günlerde yukarı yönlü kırılımın meydana gelmesi halinde fiyatların yükselebileceği yorumunu yapabiliriz. Aroon'u kapattıktan sonra buradaki DMI indikatörüne bakacağız. DMI indikatöründe yine ADX içinde ADX indikatörünü bulunduran bir indikatördür arkadaşlar. Buradaki önemli olan şey mavi çizginin turuncu çizgiyi yukarı yönlü kesmesidir. Buradaki yorumumuzda arkadaşlar eğer mavi çizgi turuncu çizginin altındaysa o trend arkadaşlar düşüş trendidir. Eğer mavi çizgi turuncu çizginin üstündeyse yükseliş trendindedir ya da yükselişe başlayabileceği olarak yorumlayabiliriz. Tabii ki bu her zaman geçerli değil. Göründüğü gibi burada kırılım meydana geliyor fakat tekrardan aşağı yönlü kırılmış. O yüzden burada güzel bir kırılımın meydana gelmesiyle beraber fiyatların yükselebileceği yorumunu yapabiliriz. DMI indikatörümüzü kapattıktan sonra Fisher dönüşüm indikatörümüze bakacağız. Burada aslında güzel bir şey görüyoruz arkadaşlar. Eksi 1.84 civarlarında arkadaşlar güzel bir kırılımın meydana geldiğini burada görüyoruz. Ve buradaki yorumumuz şu şekilde oluyor arkadaşlar. Mavi çizgi turuncu çizgi yukarı yönlü keserse fiyatların yükselebileceği yorumunu yapabiliriz ki burada zaten kestiğini görüyoruz. O yüzden fiyatların yükselebileceği yorumunu yapabiliriz. Tabii ki tek bir indikatöre dayalı olarak yorum yapmak bizler için yanlış olacaktır. Diğer indikatörler de arkadaşlar birbirlerini destekliyorsa, hepsi yükseliş eğilimi ya da yükseliş sinyali veriyorsa arkadaşlar o zaman yükseliş sinyali olarak algılamamız daha doğru olacaktır. Şimdi Fisher dönüşüm indikatörünü kapattıktan sonra sıradaki indikatörümüz olan RSI'ye bakacağız. RSI 21 Haziran civarında 30 seviyesini yukarı yönlü kırarak olası bir alım sinyali verdiğini burada söyleyebiliriz. Şu anda da arkadaşlar 43 seviyelerinde 50'ye çok yaklaşmış. 50'yi yukarı yönlü kırması durumunda ise 70'e kadar çıkmasını bekleyebiliriz. RSI değerinin yükselmesiyle beraber fiyatların yükselebileceği yorumunu burada yapabiliriz. RSI indikatörümüzü de kapattıktan sonra MACD indikatörümüze bakacağız. MACD aslında şurada bir yükseliş eğilimi vermiş fakat fiyatlar düşmüş arkadaşlar. Burada yine yukarı yönlü bir kırılım vererek yükselişe devam edebileceğini ya da yükselişin, özür diliyorum, yükselişe devam edeceği değil, zaten yükseliş eğiliminde değil, yükseliş trendinde değil. O yüzden yükseliş eğilimi olabileceğini burada söyleyebiliriz. Çünkü kırılım meydana gelmiş göründüğü üzere arkadaşlar, bunu yükseliş eğilimi olarak algılayabiliriz. MACD'deki yorumlarımızı da bitirdik. Şimdi arkadaşlar stokastik indikatörümüze bakacağız. Stokastikte yine 21 Haziran civarlarında bir kırılım meydana getirmiş. Fakat burada bakıyoruz aşağı yönlü kırılım var mı diye. Aşağı yönlü kırılım henüz meydana gelmemiş. Yani hala stokastik indikatörümüze göre de yükselebileceği yorumunu yapabiliriz arkadaşlar. Aşağı yönlü kırılım gelmesi halinde stokastikte bu sefer düşüş eğilimi olarak algılayabiliriz. Fakat buradaki yorumumuz yükselişe başlayabileceği yorumudur. Stokastik indikatörümüzü kapattıktan sonra son olarak dalga trend gösterge indikatörümüze bakacağız. Yani dalga trend göstergesi indikatörümüze. Bu da RSI ile MACD'nin birleşimi gibi bir indikatör arkadaşlar. Şuradaki yeşil çizgiler aşırı satım bölgesi ve bu çizgilerde ya da bu çizgilerin altında kırılımın meydana gelmesini alım sinyali olarak algılayabiliriz. Burada göründüğü üzere kırılım meydana gelmiş ve al sinyalini zaten bizlere yeşil nokta ile vermiş arkadaşlar. Yani bu indikatördeki yorumumuzda alım sinyali verildiği için yükselişe başlayabileceği yorumudur. Teknik analizdeki yorumlarımızı burada noktalıyoruz ve şimdi temel analize geçeceğiz. Temel analize İş Yatırım'ın analiz sitesinden arkadaşlar başlayacağız. Burada 4 yıl boyunca dönen duran varlıklarına ve dönem karı zararına bakacağız. 4 yıl boyunca dönen varlıklarını hemen hemen arttırdıklarını görebiliyoruz. Sadece son dönemde ufak bir düşme var fakat 4 yıl boyunca arttırmalarını iyi olarak yorumlayabiliriz. Biraz aşağı iniyoruz. Burada duran varlıklarını görüyoruz. Duran varlıklarını artırmaları da iyi bir şey. Yani taşınmazlarını arttırıyorlar arkadaşlar burada. Belki yeni bir depo açıyor olabilirler. Ya da dediğimiz gibi yani duran varlıkları taşınmazlarını yükseltmeleri iyi bir şey. Şimdi aşağıya iniyoruz ve burada dönem net kar zararına bakacağız. Dönem net kar zararına bakacak olursak arkadaşlar yıldan yıla karlarını artırdıklarını görüyoruz. Sadece 2019'dan 2020'ye doğru bir düşüş olduğunu fakat çok yüksek bir düşüş değil, yaklaşık 6 milyon liralık bir düşüş olduğunu burada görebiliyoruz. Bunun dışında yine son dönem net karı 283,5 milyon lira olarak yorumlayabiliriz. Şimdi İş Yatırım'ın analiz sitesini kapatıyoruz ve Halk Yatırım'ın scorecard sitesinden analizlerimizi gerçekleştireceğiz. Burada aşağı indiğimiz zaman PDDD, fiyat kazanç ve FDFOVEK oranlarını görüyoruz. Gayet güzel değerlerde olduğunu burada söyleyebiliriz. Birazdan detaylı olarak geçmiş yıllarla da karşılaştırmalı olarak incelemelerimizi yapacağız. Şimdi aşağıya doğru indik ve burada finansallar kısmına bakacağız. Çeyreklik bazda net satışlara bakacak olursak arkadaşlar geçen döneme göre güzel bir yükseliş var. Geçtiğimiz yıla göre de arkadaşlar güzel bir yükseliş olduğunu söyleyebiliriz. Net satışlara bakacak olursak burada aslında yıldan yıla net satışlarını artırdıklarını görüyoruz. Bu tabii ki çok güzel bir şey. Zaten net satışlarının artmasıyla beraber net karlarının da yıllıklandırılmış olarak söylüyorum. Net karlarının da yine 2018-2019'un başlarından itibaren artırdıklarını görüyoruz. Burada net kar çeyreklik bazda bakacak olursak ilk dönemlerde arkadaşlar daha iyi karlar yaptıklarını görebiliyoruz açıkçası. Yine bakacak olursak 2019'un ilk dönem karı yine 2020'de daha iyi karlar yaptığını burada söyleyebiliriz. Şimdi tablomuzu biraz sağa doğru kaydırıyoruz ve burada öz kaynaklarına bakacağız. Öz kaynaklara bakacak olursak yıldan yıla öz kaynaklarını artıran bir şirket olduğunu ve öz kaynaklarını sürekli olarak artıran şirketlerin gelişen şirketler olduğunu söylemiştik. Toplam aktiflere bakacak olursak arkadaşlar yıldan yıla yine toplam aktiflerini de arttırdıklarını söyleyebiliriz. Net işletme sermayeleri yine artmış. Bu da güzel bir şey. Net borçları eksi de arkadaşlar. Bu değer eğer artıda olsaydı net borçlarının 794 milyon lira olduğunu söyleyecektik. Fakat eksi de olduğu için net nakitlerinin 794 milyon olarak yorumlayacağız. Yani arkadaşlar burada eksi değeri nasıl çıkıyor? Şöyle açıklayalım. Net borç kısa ve uzun vadeli borçlardan nakitlerin çıkarılmasıyla bulunuyor. Yani burada arkadaşlar nakit ve benzerlerinin borçlarından fazla olması durumunda eksi değerde çıktığını söyleyebiliriz. Yine net borçlarının eksi de olmasını iyi olarak yorumlayabiliriz arkadaşlar. Şimdi finansallar kısmını bitirdik. Aşağıya karlılık kısmına bakacağız. Brüt kar marjına bakacak olursak dediğimiz gibi ilk dönemlerde karlarının yüksek olmasından dolayı ilk dönemlerde net karlarının daha yüksek olduğunu görebiliyoruz. Net kar marjlarına bakacak olursak da arkadaşlar net kar marjlarında da yine ilk dönem karlarının yüksek olduğunu fakat diğer dönemlerde de hemen hemen ortalama düzeylerde olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi aşağıya çarpanlar kısmına ineceğiz. Burada fiyat kazanç, PDDD ve FDFOVEK oranlarına bakacağız. Fiyat kazanç ve FDFOVG'ye bakacak olursak aslında geçmişte çok güzel seviyelerde olduğunu söyleyebiliriz. Yine keza PDDD de aynı şekilde. Fakat PDDD'si arkadaşlar 2.38'e kadar çıkmış. PDDD şirketin ederidir ve her şirketin ederi 1'dir. Yani burada 2.38 diyor ya arkadaşlar, 13.43 liranın yani buradaki fiyatın arkadaşlar 2.38 kat fazla olduğunu söyleyebiliriz. Burada mesela 1 olarak alırsak burayı 4.87 gayet normal bir fiyattır. Çünkü her şirketin ederi 1 olduğu için, burası 1 olduğu için arkadaşlar şirketin ederi budur. Fakat burada 13.43 buradaki fiyatı 2.38'e bölersek işte o zaman şirketin ederini bulabiliriz. Yani buradaki yorumumuz PDDD oranının tekrar eskiye dönmesi halinde fiyatların düşebileceği yorumunu yapabiliriz uzun vadeli olarak. Tabii ki yine öz kaynakları olsun, satışları olsun, gelişen bir şirket olduğu yorumumuzu yapmıştık. Gelecekte de ilaç sektörünün gelişmesiyle beraber tabii ki Selçuk Ecza Deposu'nun da gelişebileceği yorumunu yapabiliriz. Fakat kısa vadeli olarak ya da arkadaşlar PDDD oranının düşüşüne kadar fiyatların düşebileceği yorumunu yapabiliriz. Şimdi Halk Yatırım'ın skor kart sitesini kapatarak Halk Yatırım'dan kantitatif analize bakacağız. Burada net satışları ve karının arttığını bizlere söylüyor. Zaten bizler de söylemiştik. Aynı zamanda nakit olarak bahsettiğimiz şirketin net nakdi 794 milyon TL olarak gerçekleştiğini yine burada bizlere söylüyor. Şimdi aşağıya kantitatif analizdeki teknik analiz göstergelerine bakacağız ve çoğunun al sinyali verdiğini burada görüyoruz arkadaşlar. Yine teknik analizde yorumlarımızı biz yapmıştık fakat burayı da yine fikrimiz oluşması açısından sizlere göstermek istedim. Şimdi aşağıya doğru iniyoruz ve burada sektörel analize bakacağız. Sektörel analizde aslında PDDD oranının çok iyi bir seviyede olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki burada Eczacıbaşı ilacın da arkadaşlar yine PDDD oranı sıfırdan düşük olması iyi bir şey. Fakat sektöre göre kötü bir durumda PDDD oranı yok. Hatta fiyat kazanç ve FDFOVEK olarak da arkadaşlar gayet Sektöre göre de normal şirket olarak baz alacaksak da normal olarak da güzel seviyelerde ki bu yükselmiş seviyesi arkadaşlar. Yani PDDD ve fiyat kazanç ve FD-FOVÖK oranlarının yüksek hali bu. Düşük halinin zaten güzel seviyelerde olduğunu geçmiş dönemlerde söylemiştik. Buradaki analizimiz de bu şekildeydi arkadaşlar. Burayı da kapatıyoruz ve yine geldik grafik ekranımıza. Bu videomuzda sizlere Selçuk Ecza Deposu'nun hisse analizini yapmaya çalıştık. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayabilirsiniz. Aynı zamanda gelecek videolardan haberdar olmak için de kanalımıza abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.